Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rab, on Kasım'ın hüzün ve şükrü bir arada taşıyan bu vaktinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, İstiklal mücadelemizin adsız kahramanlarını, vatan için can veren şehitlerimizi ve ömrünü fedakârlıkla tüketen gazilerimizi rahmetinle yad ediyoruz. Bu aziz milletin boynundaki esaret zincirlerini kıran iradeyi, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir şuurunu, Millet Meclisi ile kökleşen milli hakimiyeti, bağımsızlık uğruna sergilenen dirayeti ve yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinin merhamet ve akılla yoğrulmuş hikmetini kalplerimizde diri eyle. Cumhuriyeti kurup hukuk devletini, eşit vatandaşlığı, eğitim seferberliğini, bilime ve üretime yönelen ufku bize emanet bırakanlara lütfundan bolca ikram eyle. Harf inkılabından kadınların siyasi ve sosyal hayattaki haklarına, sanayiden tarıma, kültürden şehirciliğe uzanan bütün kazanımların ardındaki gayret ve adanmışlığı hatırımızdan çıkarmayalım. Emaneti ileri taşımayı bizlere nasip eyle. Ya Rab, bu toprakların her köşesinde açan hürriyet çiçeklerini soldurma. Kalplerimizi nifaktan, dillerimizi yalandan, ellerimizi hıyanetten, adımlarımızı haksızlığa götüren yollardan uzak tut. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi güçlendir. Farklılıklarımızı rahmete çevir. Komşulukta vefayı, işimizde doğruluğu, ilmimizde faydayı, adaletimizde merhameti çoğalt. Gençlerimize iffet ve feraset, çocuklarımıza edep ve ilim sevgisi, büyüklerimize izzet ve afiyet ver. Öğretmenlerimizi, doktorlarımızı, mühendislerimizi, çiftçilerimizi, işçilerimizi, sanatkarlarımızı, güvenlik güçlerimizi ve yöneticilerimizi emanete sadakat ile donat. Vatan sınırlarımızı selamette, bayrağımızı izzette, ezanlarımızı hürriyette daim kıl. Şehirlerimizi adalet, sokaklarımızı emniyet, hanelerimizi huzurla mamur eyle. Rabbim, geçmişin karanlığını aydınlığa